Antakya İskenderun yolu üzerinde tamamlanmayan parke yolu vatandaşlardan tepki alıyor. Güzelburç Mahallesi E5 Karayolu Caddesi Dericiler Sanayi Sitesi girişinden Antakya istikametine uzanan yolun kalan kısmı parke çalışması yapılmayarak kaderine terk edildi. En işlek ve yoğun güzergahların başında gelen bu yolda karayolları ekiplerinin hiçbir çalışma yapmaması şaşkınlıkla karşılanıyor. Yol üzerindeki çöplerin yanı sıra kum yığınının da olması çevreye yaydığı tozla sürücüleri tehlikeye sokuyor. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ait olan bu yol üzerinde yerlere atılmış çöplerin bulunduğunu ifade eden vatandaşlar çevre kirliliğinin arttığını söyledi. Vatandaşlar tepkilerini dile getirerek böyle hizmet olmaz, böyle Karayolları Genel Müdürlüğü olmaz. Mahalle sakinleri olarak mağduriyetimizin ivedilikle çözülmesini talep ediyoruz. Önümüzdeki aylarda kış gelince buralar hep çamur olacak. Yol yapımı yarıda bırakılmaz, tamamı bitirilip çalışma sona erdirilir, dediler.